Herkese merhabalar arkadaşlar. Dizi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda yine sizlerleyiz. Ada Masal dizisinin yeni bölümünden çok güzel, muhteşem fotolar geldi. Güzel görüntüleri sizler için hazırladık. Sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, emeğe saygı olarak kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bize destek olursanız çok seviniriz. Kanalımızı takipte kalırsanız yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz.